Ramazan oruçlarını çok defa bozan kişi şimdi tövbe edip bunların kefaretini tutmak istiyor ancak sayısını bilmiyor, ne yapmalıdır diye sormuşlar.
Şimdi e, kefaret orucu yani şu demektir. Bir insan Ramazan-ı Şerif ayında e, oruç bozmasına ruhsat olacak bir durum söz konusu değil iken, oruç tutmakla mükellef iken başlamış olduğu orucu keyfi olarak bozması durumunda kefaret gerekir.
Hı hı.
Kefaret iki ay peş peşe oruç tutmaktır. Artı bir günde kaza etmesi gerekir.
Evet.
E, halk arasında altmış bir ifadesi kullanılıyor ki altmış iki ay ifade ediyor, o bir günde kazadır.
Hı hı.
Kefarette ardı ardı olma şartı var, peş peşe olma şartı var. O bir gün ise sonradan da yapılabilir. Yani kaza orucunda belli bir vakti yoktur. Peki birden fazla kefareti gerektirmesi durumunda bir insanın her hepsi için ayrı ayrı kefaret tutması mı gerekir? Yoksa bir kefaret bu noktada yeterli gelir mi? Buna fıkıh dilinde tedahül diyorlar.
Hı hı.
Yani iç içe girme meselesi. Bu birçok bapta, birçok meselede irdelenecek bir şeydir. İşte yeminde tedahül var mıdır? Ee, ihram cinayetlerinde, ihram cezalarında tedahül var mıdır?
Hı hı.
Kefaretlerde tedahül var mıdır şeklinde e, kitaplarda bunu görme imkanımız var. Şimdi e, oruç kefareti babında da tedahül, yani bir kefaretin birden fazla kefareti içerme meselesi aynı Ramazan-ı Şerif, aynı ay içinde olursa bu konuda ittifak vardır Hanefi fıkhında. Yani bir insan bir Ramazan'da e, birden fazla orucunu bozacak olsa bunlar için tek bir kefaret tutması yeterlidir. Yani bu şu demektir. Diyelim ki üç gün e, kişi kasıtlı olarak orucunu bozduysa üç ayrı kefaret değil, tek kefaret, yani iki ay oruç tutacak, altmış gün oruç tutacak ama bir gün değil, altmış bir gün olarak değil de üç günde kaza edecektir.
Hı hı. Bu ayı hicri aylara göre yapacak değil mi hocam? Yani iki ay.
Şöyle ki zaten halk arasında altmış ifadesinin kullanılması insanların tam oruca başlayacağı anın hicri ayın başı olma durumu olabilir veya olmayabilir.
Hı hı.
Hicri ay yirmi dokuz da çekebilir, otuz da çekebilir.
Evet işte o yüzden.
yirmi dokuz çektiği zaman bu altmış günden daha aşağı olacaktır.
Hı hı.
Ama bunu hesap etmek zor veya oruca başlayacağı günün ay ortasında olma durumu söz konusu ise bu gün hesabı yapılacaktır ki gün hesabı da otuz gün olarak hesap edilecektir.
Hı. Tamam.
O yüzden insanlar genelde altmış gün. Ama bahsettiğimiz mesele şu, hani bir kefaret yeterli gelir derken bir kefaret hani altmış bir olarak algılanıyor ya, o değildir.
Evet.
altmışıdır bunun kefaret, biri kazadır.
Evet.
Dolayısıyla bu altmış gün artı kazaları. üç ise üç, altmış üç olacak. beş ise altmış beş olacak.
He. Kaç gün e, orucu boz, bozmuşsa onu o kadar da ekleyecek.
Bozmuşsa onların kazasını yapacak ama kefaret olarak tek bir altmış tutmuş olacak.
Hı. Hmm.
Yani şöyle anlaşılabilir. Bir kefaret yeterli geliyor, bir kefaret altmış birdir. Demek ki altmış bir tutsam hepsine yeterli geldi değil.
Mesela şöyle bir şey var. Biz üniversiteye gittiğimiz zamanlarda e, Bizim arkadaşlarımız akşam şey gece işte niyetleniyorlardı, okula geliyorlardı. Ailesi çünkü biraz şey yapıyordu. Okulda ama yiyip içiyorlardı. Ondan sonra akşam gidince yine iftar ediyorlardı falan. Şimdi otuz gün boyunca böyle devam etti bu.
Evet.
Şimdi o zaman altmış artı otuzu eklemesi gerekecek gibi.
otuz. Aynen öyle.
Evet.
Yani her bir gün için onun kazası da vardır. Bunu da vurgulamak gerekir.
Evet.
Çünkü halk arasında hani kefaret eşittir altmış bir olarak algılanıyor.
Hı, direkt öyle.
E bir kefaresi altmış bir demektir şeklinde anlaşılabilir. O yüzden bunu özellikle vurguluyorum.
Hı hı.
Bunun altmışıdır kefaret, biri kazadır.
Evet.
Ancak e, bu birden fazla Ramazan orucu olursa, yani e, bir senenin Ramazan'ında kefareti gerekli kılan bir durum oldu.
Hı.
İkinci senenin Ramazan'ında kefareti gerekli kılan bir durum oldu. Böyle farklı farklı Ramazanlarda tedahül var mıdır yok mudur noktası Hanefi fıkhında tartışılan noktalardan bir tanesidir.
Hı.
Ancak e, müteahhir ulema e, Hanefi fukahasından bu noktada tercih ettikleri görüş, nasıl ki bir Ramazan-ı Şerif'te birden fazla kefaret tek bir kefaretle ifa edilebiliyor ise birden fazla Ramazan'ında tek bir kefaretle ifa edilebileceği görüşünü söylüyor.
Hı.
Ama bu dediğim gibi Hanefi mezhebine göre Şafii mezhebi bu şekilde değildir. Hanefilerde tercih edilmeyen diğer görüşe göre de böyle değildir. E, yeterli geleceği tek bir kefaretin burada e, kafi geleceği ifade ediliyor.
Hı.
O yüzden bu kardeşimize de söyleyeceğimiz e, bir kefaret tutar. İnşallah o bir kefaretle bu birden fazla bozmuş olduğu oruçların kefaretini yerine getirmiş olur. Ama tek tek kazalarını da tutmak kaydıyla.
Evet.
Tabi burada şunu da ifade etmek isterim. Peki kefaret, kendi, yani tutulan kefaret orucu öncesinde gerektiren kefaretler için yeterlidir. Sonrasında kefareti gerektirecek bir işlem yapacak olsa, önceden tuttuğum kefaret oraya da sayısıl, sayılsın denilebilir mi? El cevap denilmez.
Hı. Hani bir kaza daha ekleyeyim, bir gün daha tutayım falan deyip nasıl olsa kefaret tuttum, kazasında bir, bir tane daha ekleyeyim deyip olmuyor.
O yani ya bu kefaret zimmetine sabit olan borçlar noktasındadır.
Evet.
Yoksa bir insan bir kefaret tuttuktan sonra ertesi Ramazan'da tekrardan orucunu bozacak olursa kasıtlı olarak onun için ayrı bir daha kefaret tutması gerekecektir.
Hı. Hı.
Evvelki tuttuğu kefaret onu içermeyecektir.
Evet.
E, burası da önemli. Tabi burada şunu da yine e, artı parantez olarak beyan etmek isterim. E, kefaret e, şer-i şerifçe o cerimesinin, yani işlemiş olduğu o suçun bir nevi telafisi. Ama artı bundan dolayı bir de tövbe istiğfar etmesi gerekecektir.
Evet.
Yani pişmanlığını kalbi olarak hissetmesi ve bu kalbi duygularıyla Rabbisine karşı olan pişmanlığı dillendirmesi. Ki buna biz e, tövbe diyoruz. E, ve bu tövbe nasuh bir şekilde olmalı. Ki İmam-ı Nevevi'nin e, Rahimullah'ın Riyaus Salihin isimli bir eseri var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini toplamış olduğu bir eserdir. Onun mukaddimesinde anlatıyor. Bir tövbenin nasuh olabilmesi için aranan şartlar nelerdir şeklinde. Ee, orada da e, günahı ikiye ayırıyor. Kul hakkına tahallük eden bir günah, kul hakkı olmayan bir günah.
Hmm.
Allah hakkı sadece. Eğer bu sadece Allah hakkı ise, yani kul hakkı yoksa, kişinin bireysel olarak işlemiş olduğu bir günah ise, bu günahtan tövbe, nasuh olarak yapılacak tövbe için üç şart aranır. Birincisi fiili olarak o günahı bırakmış olması. Yani o günaha devam ettiği halde hala tövbe ediyorum diyecek olursa bu tövbe olmaz.
Hmm.
Yani günah üzerinde tövbe olmaz. Günahı bırakacaksın, tövbeni öyle edeceksin. Bu birinci şart.
Evet.
İkincisi, o günahı bıraktı ama geri dönme niyeti de olmamalı.
Hmm.
Yani şu anlık bıraktım ama yarın öbür gün fırsatını bulursam yine yaparım şeklinde olursa bu tövbe tövbe de değildir. Bir daha geri dönme azmiyle tövbe olması gerekir. Bu da önemli. Üçüncüsü, e, o günahı işlediğinden dolayı kalbi burukluluğu her daim içinde barındırmış olması. Yani ettim tövbe, bitti artık falan deyip de bir müdanasızlık bir hal sergilememeli. O günahı ifşa etmemeli. O günah hani var ya halk arasında işte cahiliye döneminde ben neler yapmışımdır, şöyle yaptım, böyle yaptım. Bu insan tövbe etmemiştir. Çünkü günahını insanlara ifşa ediyor.
Onu gururla anlatıyor. Biz de işte neler yaptık gibi.
Bir de düşünün, bir insan yüz kızartıcı bir suç işlese onu toplum içinde anlatabilir mi?
Anlatıyor ya.
Aslında Allah'a karşı işlenilen bu günahlarda yüz kızartıcı bir suçtur Rabbisine karşı. Bunların da bunun ifşa edilmesi bunun tövbe etmediğinin göstergesi. Yani aslında pişman olmadığının bir göstergesidir. Pişman olsan bunu dillendirmezsin bile.
Örneğin mesela bir tacizci olsa mesela bu adam taci, tacizcidir deseniz e, o kişiye farklı göze bakılır.
Evet.
Ama bir kişi yapmış olduğu zinayı çok büyük bir iş yapmış gibi anlatabiliyor.
Allah muhafaza.
Yani bunun arasında bir fark olması lazım yani hocam.
Evet. O yüzden yani tövbe dediğimiz zaman gerçekten kalbi burukluluğu her daim içinde tutması, yani evet e, Rabbisine karşı büyük bir suç işlemiş.
Evet. Hmm.
Belki Rabbisi ona tövbe imkanı verdi, tövbe etti, pişman oldu ama ettim bitti müdanasızlık değil. Yine o kalbi burukluluğu, boyun ezikliliğiyle beraber kendinde o hazzı duymuş olması gerekir. Bu Allah hakkına tahallük eden. E bir de kul hakkı varsa o kulun da hakkını ifa etmesi gerekir. Yani bu üç şartın yanında bir de dördüncü şart, o kimse kul hakkı ya onu bulacak, ondan rızalık alacak, onu bulma imkanı yoksa e, varislerine gidecek, varislerini bulma imkanı yoksa en azından onların namına e, o şey, yani eğer bir maddi bir çıkar sağlamışsa onu verecek.
Tasaddukta. Hmm. Evet.
Maddi bir çıkar sağlamayıp da manevi olarak bir kula eziyet etmişse onun adına tasaddukta bulunarak o pişmanlığı her daim kalbinde yine tutması gerekecek. Rabbim nasuh bir şekilde tövbe edebilmeyi cümlemize nasip etsin inşallah.
Amin inşallah hocam.